Türkiye hızlı bir şekilde yıllardır sosyal devlet olma özelliğini kaybediyor. Özel okullar bunu gösteriyor. Özel hastaneler bunu gösteriyor.
Parası olanın yaşadığı ülke.
Emeklinin, asgari ücretlinin ya da orta gelirlinin gelir düzeyinin sürekli düşüyor olması bunu gösteriyor. Yani toplumun büyük bir kesiminin yoksullukta eşitleniyor olması bunu gösteriyor. Rakamlar ortada. Emekliye verilen, asgari ücretliye verilen, ücretlinin, sabit gelirlinin toplam gelirden aldığı payın sürekli azalması, kurumların payının, belli grupların payının artması bunu gösteriyor. Barınma krizi bunu gösteriyor. Bakın birkaç ay sonra bunu yaşayacağız hep birlikte. Şimdi nasıl ev almak hayal oldu ya birileri için. Araba almak da hayal olacak. Bu çok net bir tablo.
Oldu bile.
Hayal, şu anda bile çok zor da birkaç ay sonra bu düşündüğümüz ki olacak bence, kurların artışıyla birlikte biz ithal ediyoruz o taraftan. Tabii. Ve çok spesifik bir şey söyleyeyim. Murat Batı Hoca T24'te yazmış. Diyor ki her şeyde bir vergi dilimleri güncelliyoruz ya, vergi dilimlerini. ÖTV'de otomobilde güncellemiyoruz. Kendi özel kanununda olmadığı için Cumhurbaşkanı kararına bağlı, inisiyatifine bağlı bu. Güncellemediğimiz için o araç fiyatları da yerinde durmadığı için biz çok daha yüksek oranda ÖTV ödüyoruz.
Evet.
Eğer o dilimler güncellense belki şu an örnek veriyorum işte 1 milyon 100 bin, 1 milyon 200 bin aldığın aracı 150-200 bin aşağı alacaksın.
Küçük dilim yani alt dilimde araç kalmadı.
Tabii tabii aşağıda kalıyor dilim.
Fiyat arttıkça.
Bu çok önemli.